Merhaba, şu an neredeyiz? Cennet Mekan Abdülhamid Han Hazretlerinin türbesindeyiz. Aynı zamanda kabrin içerisinde yine Cennet Mekan Abdülaziz Han Hazretlerinde kabri mevcut. Birazdan içeriği gezeceğim ve sizlere birkaç kendi duygularımı ve düşüncelerimi paylaşmak istiyorum.
Daha önce neden hiç gelmedim? Kabrin nerede olduğunu neden hiç bilmiyorum?
Birazdan yüzleşme kısmında bu soruların hepsini cevaplayacağım. Öncesinde yeni tanıştığım değerli hanımefendi Yağmur Hanım'dan aldığım bir tiyatro daveti öncesinde Abdülhamid Han Hazretleri'nin e, kabrini ziyaret edelim. Daveti üzerine manevi anlamda çok da sevdiğim Nuraycığımı da yanıma alarak Yağmur Hanım'la birlikte Abdülhamid Han kabrini ziyaret ettik. Ve bu ziyaret benim hayatımda yaptığım ilk ziyaretti. Çemberlitaş'ta bulunan kabre gittiğimizde kabri haritadan bulduk ancak esnafların çoğu da kabrin yerini maalesef bizim gibi bilmiyorlardı. Hazireye girdik, bahçesinde ve içeride hanedandan ismini sayamayacağımız daha birçok kişinin ve Abdülaziz Han Hazretleri'nin de kabri mevcuttu. Tabii ki ecdadın tüm eserlerine olduğu gibi kabirlerin üzerindeki süslemelere ve özene de hayran kaldık. İçeri girerek içeride bulunan herkesle aynı duygu ve düşünceler içerisinde ziyaretimizi gerçekleştirdik. Duamızı ettik. Yine aynı duygularla birlikte dışarıya çıktık. Bu ziyaretten bana kalan aslında birazdan sizinle paylaşacağım bu ziyaret üzerine davet edildiğim andan başlayarak sonuna kadar kendimle yaptığım iç hesaplaşma olacak. Bu anlamda bu videoyu izlerseniz çok memnun olurum. Eğer ziyaret etmeyenler de varsa lütfen Çemberlitaş tramvay durağının birkaç dakika ilerisinde bulunan bu değerli kabri ziyaret etmelerini buradan önemli rica ediyorum.
Merhaba sevgili dostlar. Ee, bu hafta sonu, e, Abdülhamid Han Hazretlerine bir kabir ziyaretinde bulundum ve bununla ilgili kısa bir video hazırladım. Bunu YouTube kanalımda paylaşacağım. Ee, ama aslında bu ziyaretle ilgili, e, bir takım düşüncelerimi kendim paylaşmak istiyorum. Ee, bir arkadaşım teklif etti. Sonrasında gideceğimiz, beraber katılacağımız, e, bir tiyatro öncesinde, e, bu ka-, kabir ziyaretini yapmayı teklif etti. Ben de seve seve kabul ettim. E, gittik ve ben bu ziyaretin size tarihi kısımlarından, e, değil ya da işte, e, türbenin mimari yapısından değil, aslında başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, ben normalde doğma büyüme İstanbulluyum ve şunu fark ettim ki ben o ana kadar, yani bu yaşıma kadar hiç Abdülhamid Han Hazretleri'nin türbesini ziyaret etmedim ve türbenin nerede olduğunu da bilmediğimi fark ettim. Sonra neden hiç bu zamana kadar, e, bir ecdadın kabrini ziyaret etmediğimi, böyle bir gereksinim duymadığımı kendi kendime sorguladım ve aslında çok da şaşırdım doğrusu. E, çünkü ben, e, manevi değerlere çok önem veren bir camiada yetiştim ve kendim de bir vakıf başkanlığı yaptım. Aynı zamanda bu vakıfta, e, bir Ekim Camiler Haftası'nda bizzat kendim cami gezileri organize ettim. Her yıl bayanları İstanbul'daki bütün camilere, sahabe kabirlerine, e, götürmüş biriyim ve kendim de hemen hemen hepsine gittim. Fakat neden ecdat, e, kabri ziyareti yapmadım diye düşündüm. E, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri dışında. E, bunda şunu fark ettim ve kendimle bir yüzleşme yaşadım. Burada farkında olmadığım bir bilinçaltı kirlenmesini fark ettim. E, her ne kadar, e, ecdada düşkün olsam da Osmanlı'ya düşkün olduğumu, yani değer verdiğimi düşünsem de aslında farkında olmadan bilinçli bir bilinçaltı kirliliği yaşadığımı fark ettim. E, bunu şöyle ifade etmek istiyorum. Belki birçoğunuz şöyle diyebilir: hayır, ben gittim zamanında, biliyordum, böyle bir farkındalığım var. Hoşuma gider, çok da e, gurur duyarım. E, ama birçok kişinin de, e, gitmediğini ve kabrin nerede olduğunu bilmediğini biliyorum, yani buna eminim. Şimdi bu neden önemli? Bizim, e, geçmişimiz, tarihimiz, ecdadımız ve çok, e, güzel bir imparatorluk, insanların huzur içerisinde yaşadığı bir imparatorluk. Evet, mutlaka bir devir kapanır, tekrar bir devir açılır. E, ama, e, işte bize niçin bazı şeyler eskiyi, e, ecdadımızı, onların güzelliklerini yaşamayı, e, yad etmeyi unuttursun, e, arka planda bıraktırsın diye aslında bununla yüzleştim ve bu konuşmayı onun için yapıyorum. Sanki bu bana planlı bir hareketmiş gibi geldi. Yani farkında olmayarak, e, evet yeniden bir varoluşu ki kutlayalım, hani öyle gösterilen bir varoluşu, e, kutlayalım ama bizim, e, elimizden giden topraklarımız da var ve onlar bugün huzur içinde değillerse eğer, asıl işte sorguladığım şey bu, huzur içinde değillerse ben bugün tam olarak, e, neyi kutluyorum? Yani bunların hepsiyle biraz yüzleşmek gerekir. E, bu bir isyan değil, tamamen bir yüzleşme. Yani bugün bakıyorsunuz Orta Doğu Osmanlı'dan beridir hiçbir şekilde huzur içerisinde değil ve içler acısı yine bu projeyi, e, yani bilinçaltımızı kirli bırakıp, e, ecdadımızı hakkıyla anmamızı aslında engelleyenler. Tabii ki bunu suçun, e, çoğunu birilerine yüklemek için yapmıyorum ama bu bir teşhis, mutlaka hatalı olan benim, biziz belki ama burada gerçekten bilinçli bir hareket de olduğunu düşünüyorum. Emm, eee, Orta Doğu insanları için şöyle söylenir hep yıllarca. E, Avrupa medeniyken, Avrupa'da hiçbir sorun yaşanmazken hiç düşündünüz mü neden hep Orta Doğu'da bir takım sorunlar yaşanıyor peki gibi sorular sorulur. Burada aslında sorunun cevabı da soran kişiler tarafından bellidir. Yani burada bir suçlama vardır. Orta Doğu müşrik, şirk içinde, Orta Doğu bağnaz, e, neredeyse yani açık açık söylemeseler de bu başlarına gelen bütün belalara aslında Orta Doğu insanı müstahak gibi bir sonuç çıkarıyorlar. Halbuki bugün bir, e, proje dahilinde Orta Doğu'da ve ülkemizde bir takım cemaatleri ve tarikatları örgütleyenler ve insanları, e, bağnaz bırakıp ya da İslam adı altında başka inanışlar ve öğretiler yerine koyup hem insanları kutuplaştırıp birbirine düşüren, hem şirk koşmalarına vesile olan, bazılarının Allah korusun neredeyse vatan haini olmasına vesile olan, e, bu işgalci güçler bugün kendi yaptıklarından dolayı bunları görmeyelim diye, bunları sorgulamayalım diye, bunların, e, iyi olanlarını talep etmeyelim diye, yani Orta Doğu'da huzuru talep etmeyelim diye bir de faturayı bu insanların üzerine kesiyorlar. Yani burada çok büyük bir şeytani akıl var. O yüzden ben düşüncelerimi bir farkındalık için paylaşıyorum. Benim gibi manevi değerlere önem veren, eee, ve bu konuda birçok çalışmalar yapmış birisi bile eğer hakkıyla tam ecdadını yad edememişse, bir kabir ziyareti bile yapmamışsa ve kabrin yerini bile bilmiyorsa burada çok ciddi bir, e, yönlendirme, çok ciddi bir bilinçaltı çalışması olduğu söz konusu. E, sadece Orta Doğu değil, ülkemiz de bin dokuz yüz dokuzdan beridir, e, bir işgal altında. Bugün ülkemizde bizim seçtiğimiz, zannettiğimiz kişilerle halkın isteklerinin hiçbir şekilde uymuyor olması, çatışıyor olması, belli partilere, bu hangi parti olduğu hiç önemli değil, oy verenlerin seçtiği, e, kişilerle, e, ve meclisle fikirlerinin çatışıyor olması, halkın çoğunluğunun taleplerinin, e, işte bu iklim değişikliği gibi, e, işte Abdullah Öcalan konusu gibi, neyse siyasete çok girmek istemiyorum ama halkın talepleriyle meclisin bugün seçilmişlerin yaptıklarının, e, yaptığı icraatların birbirine tamamen zıt olması ve, e, niçin istediklerimiz olmuyor? Mesela yıllardır niçin Filistin meselesi çözülemiyor? Buna bir dur diyebilen, masaya yumruğunu vurabilen çıkmıyor. Sorularımızın cevabı da aslında tamamen bizim de topraklarımızın, eee, tam bir kurtuluş içerisinde olmadığı ve bir işgal altında olduğuyla maalesef bizi yüzleştiriyor. E, bunlar hepsi birbirine paralel. Bize ecdadımızı hakkıyla andırmayan da aynı güçler, e, bize bugün topraklarımızı işgal etmiş ve oradaki insanlarımıza huzur vermeyip bunun sebebi de sanki o insanlarmış gibi bize algılatan ve algı operasyonu yapan da aynı kişiler, ülkemizi de yine aynı yöne sürüklemeye çalışanlar işgalci güçler ve dolayısıyla bizim, eee, bunların hepsiyle yüzleşip bir silkelenip kendimize gelmemiz gerekiyor. Her şey farkındalıkla başlar. Sen eğer farkındaysan bu arz talep meselesi. E, ben de bu konuşmayı farkındalık için yapıyorum. Bugün kendi adıma belli bir farkındalık içerisindeyim. Kendi adıma bir yüzleşme içerisindeyim. E, vel, diyelim ki biz kurtulduk. Bu da çok büyük bir bencillik olur. Topraklarımızın çok az bir kısmı elimizde kaldı ki biz de huzur içerisinde değiliz. Ama diğer insanlar ne olursa olsun, ne yaşarlarsa yaşasın da diyemeyiz. Bir bencillik içerisinde de olamayız. Ama bugün işte tarihe baktığımızda, günümüzün şartlarına, insanların yaşadıklarına, gel-, geldiğimiz duruma baktığımızda maalesef bu bize, yani maalesef derken ister istemez, e, Ecdadımızı andırıyor. Osmanlı'daki huzuru ve refahı tekrar isteme gerekliliği bize, e, duyduruyor. Ezan okundu, kestim videoyu. Yani bu videoyu aslında bir farkındalığımı paylaşmak için ve belki sizin de farkındalığınızı artırır diye hazırlamayı düşündüm. Yani kendimizi sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten ecdadımıza yeteri değeri veriyor muyuz? Belki bugün gerçek tarihe ulaşmak, eee, istila altında olduğumuz için ilmen de çok mümkün olmayabilir ama yine de bir farkındalık içinde miyiz? Eğer hakkıyla anamıyorsak bize sadece bizi Mehter Marşı dinlemekle yetindiren ve ecdadımızı hakkıyla anmamızı engelleyen şeyler, sebepler, etkenler nelerdir? Kutluyoruz, e, bir takım kurtuluş ama ni, e, yani yeterli mi? Neler yapmalıyız gibi. Şimdi şeyin, e, ziyaretin sonrasında bir tiyatroya katıldım. Bu da çok anlamlı oldu. Burada hem yazar Burak Turna'yı kutlamak istiyorum. Hem, e, bu ziyarete beni davet eden arkadaşım, yeni tanıştığım, e, Yağmurcuğumu da kutlamak istiyorum. Tiyatro Akademisyen isimli yazar Burak Turna'nın tek kişilik oynadığı bir tiyatro. Özellikle akademi alanında bir istila altında olduğunu, e, söylüyor. Bugün bunu söyleyen birçok kişi var. E, bazı itiraflarda bulunan kişiler var. Abdülhamit Han'ın haksız yere çok fazla kötülendiği, e, kötülenilmeye çalıştığı Zülfü Livaneli'nin mesela bir açıklaması var. Kitabımda çok fazla aş-, kötülememi istediler dedi ki bence çok gereksiz, e, insani yönlerini, aciz yönlerini dile getirerek zaten yeterince aşağılamış. E, çünkü o tek başına bir şahsiyet değil, o bir imparatorluğun, e, başında olan bir kişi, o bizi, milletimizi temsil eden bir kişi. Dolayısıyla başka bir açıdan baktım diyerek, e, acıktığını, susadığını, her türlü insanı acziyetini bahsetmek durumunda da değiliz. Her neyse, konudan konuya geçiyorum ama yani akademi alanı da istila altında, e, ve maalesef biz de bin dokuz yüz dokuzdan beridir bir işgal altındayız. Bunu yazar Burak Turna'nın kitaplarını okuyarak da daha iyi anlayabilirsiniz. E, bu güzel, e, tiyatrodan dolayı yazar Burak Turna'yı tebrik ediyorum. Vesile olan, e, herkesi teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum ve benimle birlikte gelip benim hem ziyaret yapabilmeme hem de, e, tiyatroya katılabilmeme vesile olan canım arkadaşım, can yoldaşım, e, vicdanlı, merhametli kardeşim Nuraycığıma da çok teşekkür ediyorum. İnşallah derdimi, meramımı doğru anlatabilmişimdir. E, lütfen her şey farkındalıkla başlar. Farkında olalım. Gerçeğin, hakkın peşinde olalım ve gerçeği, hakkı, doğruyu, güzeli, iyi olanı sadece kendimiz için değil, tüm insanlık için talep edelim.
Tüm bu değerlendirmeleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ziyaret sonrasında İstiklal Caddesi'nde bulunan tiyatronun yapılacağı, içinde güzel bir kütüphanenin de bulunduğu o güzel salona gittik ve günümüzü Akademi isimli yazar Burak Turna'nın güzel tiyatro oyunuyla tamamlamış olduk. Teşekkür ediyorum.